Selamlar arkadaşlar, ben Rüzgar. Evet. Icardi Alpo kanalından izlemişsinizdir. Yani okul arkadaşız biz. Yani aslında 3D'yiz biz yani. Biz Fetbariye'de okuyorsunuz. Eğer siz de okuyorsanız bizim yanımıza gelebilirsiniz. Yanıma gelebilirsiniz. Bugün işte bu oyunu biliyorsunuzdur. İşte kaç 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 kaç. Arkadaşlar Murder Mystery'de 2'de nasıl öldüğümü, komik öldüğümü <laughs> gördünüz değil mi? Ama diğer bölümde katil olacağım. Aa! Evet, başlar başlamaz ölüyoruz. <coughs> Bu karakter Robux'u zaten. Yani ondan bir şey değil. Yani güzel yapmamış olabilirim. Neyse ki. Aa, no. Oyunda seçebiliyormuşuz. Bu ne? He, dans yapabiliyorum. Bu ne? Allah'ım ya sabır. Bu ne? Ha şöyle. Bu ne? Tamam dursun. Ne diyor? Kaçık ol. Evet. Hayvanat bahçesi. Evet, onu diğer bölümlerde yaparız. Ha! Ha! Oh shit. Neyse, checkpoint. Ama checkpoint aldım ben. Neyse. Orada checkpoint yoktu zaten. <coughs> Arkadaşlar çok öksürüyor olabilirim. Ama ölmedim. Of, oyunum öyle bir kasıyor ki. Oyunum öyle bir kasıyor ki. Aa, çok zor. Neyse. Bu oyun var ya, çıldırtıyor. Ama ben bu oyunu bitirdim. Yayınlayamadığım için. Bir tane ben Miray'la oynamıştım. Bunu part 1'i çekmiştim. Yani izleyememişsiniz. Sildim çünkü ben onu. Siz de Alparslan'ı tanıyorsunuzdur. Çok iyi birisi. Ama onun Mobizen'le yaptığını gördüm. Yani Kawaii ile yapmıştı herhalde ya. Yani biz farklı farklı yapıyoruz biz. <clears throat> Ama yakında göstereceğim ben de yüzümü. Yani görmüşsünüz zaten, profilini görmüşsünüzdür. Ama kapağı sileceğim. Yani <coughs> biz yarın okulda olduğumuz için yarın akşam bir video çekebilirim. Söylediğim kadarıyla. Şöyle çıkalım ve kontrol noktasına ulaşalım. Aa, aa. Oha. Oha, Noel Babalı. Dur. Böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Çok saçmaymış ha. Ne diyor? Yok abi, 400 Robux'um yok. 0 Robux'um var benim. Ama onları öylesine satın almıştım.
Oha, kıyafet de mi var burada? Senin başlayacağım Roblox'una da. <coughs> He, oyunda kimse yok. Evet. Aşama 2'ye ışınlanıyoruz. Bunu ben komple yapacağım. Hızlıca bitireceğim. Speedrun bu. Koş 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 koş. Alayım ben sizin için bu kanadı. Aldım hadi. Yok morp olmasın. Aa, ışın kılıcı. Alayım mı? Ana alamıyorum. Ama of ya. Aşamaya atla kaç Robux? Allah Allah. Aşama 10'da bitiyor zaten. Ama bu kapılar değişmiş. Lan. Oyun dondu. Arkadaşlar bekle geliyorum. Arkadaşlar geldim, oyun çöktüğü için. Tekrar alacağım bunu ben. <coughs> Para buradan demiyorum. <coughs> Evet. Aa! Hadi bay bay. <coughs> Çok dikkatli olmam lazım. Ha, burada checkpoint var. Arkadaşlar farklı farklı oyunlar yakında gelecek. Hem de her gün gelebilir. Yani ara sıra geliyor. Ara sıra gelebilir. Koş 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 koş. Heh. Tamam, checkpoint aldık. Yani buraya gitseniz bile bu nooblar yani ölür ya. Burada zaten baksanıza. <coughs> Ana pelerin gitti. Neyse ya, boş ver. <coughs> Oldu. Oy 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 oy. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar kurtulacak mıyım? Kurtulacak mıyım? Kurtulacak mıyım? Yaparım. Yaparım ben. Yaparım. Hadi. Hadi be, hadi be, hadi be. O adam yaptı. Hayır, ben yapacağım. Yapacağım lan. Sürekli zıplayacağım. Hadi. Heh. Çok zordu. Neyse. Bu aşama 10 tane aşama var bu oyunda. Oo. Hadi. Saygılar abi. Kaç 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 kaç. Bu oyunu ben çok ezberledim zaten. Ve burada ışınlanıyoruz. <clears throat> Çok öksürük olduğum için yani çok öksürüyorum için video atamayacağım yani. Hırsızın videoyu kusura bakmayın da Haziran'da atacağım, söyleyeyim. Haziran ne ya? Neyse işte. Bir gün atacağım işte. Ben bunu şeyini ne yaptım? Ha tamam, kısıkmış. Aa!
Olmasın böyle. Oo. Bak abi benim en sevdiğim yer burası. Burayı biliyorsunuzdur değil mi? Evet. Bilirsiniz. <coughs> Oha! Bizim kasta abi, bizim Goril Faruk kasta abimiz ne olmuş ya? Goril Faruk dediğimde yani o işte bilmezsin, YouTuber işte o. Lan. Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Allah Allah. Ben doğru yere mi gidiyorum? Kafam karış. He tamam oradaymış. Allah'ım kafam karıştı benim de. <coughs> O gelemiyor. Buradan checkpoint alıyoruz. 6 dakika olmuş. Süre çok az. Yani bunu part part yayınlayabilirim. Ah! Ya hadi hızlıca geçebilirim ya. Ay çok hızlı. Heh. O bizim kaslı Goril Faruk. Kaslı abimiz ne hal olmuş? Abi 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 en büyük. Ne en büyük lan? Tanrı lan büyük. En büyük Allah'tır. Neyse. <clears throat> Buradan geçiyoruz. <clears throat> Çok öksürdüğüm olduğum için konuşamıyorum. Ay! Abi zıplayamadım ya. Çok komik öldüm. Neyse. Ne diyor? Neyse. <coughs> Gidin artık. Burası eskiden siyah renkliydi ama <coughs> garip olmuş. Ve iki tane maskeli şey var ve kafa var. Aa! Bal kabağı. Ana bal kabağı var. O bal kabağı kafa var. Ya he aşamalar zor ya. Arkadaşlar bunu geçemezsiniz, hayatta zor. <coughs> Yani zırlaya zırlaya ağlarsınız. Ben de bir keresinde böyleydim. Yo dur. Diğer bölümdeydi o. Lan! Lan ne olmuş sana böyle? Evet. Kıyamıyorum. <coughs> Onu kıyacağım ama ben onu birazdan. Gel lan sıkıyorsa gel. Oh! Abi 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 abi. Bir anda geldi. Ve oha. Titan kafa. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Titan kafa var. Abi bu Sigma yüzü herhalde ya. Bilmiyorum ben bu yüzü. <coughs> Ah! Abi çok zor. Çok zor değil de zor yani diyorum sadece. Ne zor ya? Çok zor ya.
Titan kafa. O! Abi hile bu. Uzaktan öldürüyor beni. <clears throat> Şu an video 9 dakika oldu. Oraya geçeceğim. Ya ben oraya tekte geçerdim. Bir de bir şey yapabiliyor mu bana? Aa, yapamıyor. Ne kadar da güzel. Bu titan şeyi hiçbir şey yapamıyor bana. Aa! Oyunum kasıyor ya. Şimdi hangi kapıyı seçer? Normalde ortaya seçersiniz. Ama buradan gideceğiz. Böyle gidiyorsunuz. Şöyle de gidiyorsunuz. Ve kapı geliyor. Diyelim oradan geçiyorsunuz, sonra ölüyorsunuz. Hem de checkpoint yok ama. Ama burada checkpoint var. Oh, zordu ama ha bu. Eğer buradan giderdiniz. Evet. Cehenneme giderdiniz. Cehennem kafa. Çok garip. Aa, lan lan. Hayatımda çok kötü bir noob olduğumu düşünemedim. Neyse. Ha, tamam geldik. Uy! Hayır abi, burası çok zor. İşte burası çok zor ya. Aşama 5 de çok zor. Oğlum bu ne? Labirent yapmışlar. Labirentine başlayacağım ya. Bu neymiş ya? Geç geç. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Kimse bana vurmadı ama. <clears throat> Lan lan. Hayır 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 hayır. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Tık. Kafam. Ben abi 2 dakikalık ben de durdursam mı acaba ya? Ama görün yani bir kerecik yani. Benim bölümünü geçtiğimi işte. Aşama 5'i geçemezsiniz. Kankimle yapsam da zaten geçemez hayatta. Zor bayağı. Zor. <coughs> Hem de aşırı zor. Evet, aşama 5 bayağı zor. Jena kafa var. Bu siyah değil miydi? Neyse. Bu ne lan? He tamam. Yine parkur geldi sandım, ben sevinmiştim. Ben bu parkurları seviyorum ya. Alayım şu checkpoint'i. Artık checkpoint'ler yeşil olarak biz checkpoint alabiliyoruz. Koş koş koş. Lan burası neydi? Aa! Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> Gidin gidin. Lan! Ya bir kafa çıkıyor bir türlü.
Gidin peşimden. Gidin peşimden. Lan burası çıkış değil. Abi bak o kadar geldim. <coughs> Aşama 5'e kadar geldim ya. Bittiğinizi sanıyorsunuz ama değil. Söylediğim kadar. Arkadaşlar siz de buradan inanır mısınız ya? Ya bu para ya. Sanki çok özel bir para ama <coughs> ölüyorsunuz. Denediğim kadarıyla yani. <coughs> Ana bir kız, Deniz bir kız ölmüş. Arkadaşlar bakın. Buradan gitmeyin. Ya burada bir yol yok diye. Bakın. Buradan gidince hop gidiyorsunuz. Ben taktiği göstersem mi acaba ya? Lan. Ana. <coughs> Bak şıkın. Bakın. Gördünüz mü? Taktiğimi. Taktik. Stratejik. Stratejik. Stratejik mi? Neydi lan? <laughs> Neyse. Aşama 6. Evet bakalım. Karanlık bir odayla karşılaştığınızı zaten biliyorum ben. Ama burası çok zor. Ne burası? Ne kadar zor olabilir ki? Kolay. Ama aşama 7'yi görürsünüz. Mini oyunlar yapmışlar. Bu oyunlar da korkunç ama söyleyeyim. Bunlar çok korkunç ya. Ya şey benim yüzüme gelsin. Tuvalette ben yapıyorum. Tuvaletimi yapıyorum. Sonra bu yüzle karşılanınca ne yaparım? <laughs> Ne yaparım? Kaçarım. Ama nasıl kaçarım? Neyse. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu ne biçim bir yüz ya? Hangi tasarlamış bu yüzü? Koş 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 koş. Burası aşama 4'te ve aşama 6 aynısı. Aynısını yapmışlar. Ha! Karanlık odadan yapmışlar. Ama oyun çökmüş. Ben de diyorum nasıl ölmedim. Hayır. Gidin peşimden. Aa bu top çok ağırmış. Ok. Tamam ölmedim ölmedim ölmedim. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. 14 dakika olmuş, bunu yetiştiremeyeceğim herhalde sanırım. Hızlı olsam da. <coughs> Emin miyim? He tamam, doğru yerden gitmişim. Biraz unuttum nereden gideceklerimi. Aşamayı geçiyoruz. Şimdi bakın, sizin en sevdiğiniz Atari oyununu biliyorsunuz. Super Mario. Evet, Super Mario. Bakın aynı ses, gördünüz mü ya? Ay ben Atari oyunları çok severim. Ne oynardık? Ben oynamazdım. Ne orada? O ne oynardı be babam? Neyse.
Kendi halimden tanıtmayayım şimdi. <coughs> Ah! Aa, bu gitgide hızlanıyor. Bakın buradan net düşüyor. Bakın. Ya yavaştı bu. Böyle geçiyorsunuz. Böyle de geçiyorsunuz. <coughs> Buradan da buradan da buradan da buradan. Bakın gördünüz mü? Bu ne ya? Ya hayatımda en saçma. Aa! Git lan peşimden. Aa! Oh, tamam gitti gitti gitti. Cidden çok kötü bir şey ya. Oh! Aa! Bu ne ya? Allah'ım. Tuzağa yakalandım. İşte böyle zor. Bu ne? Allah'ım ya sabır. İki kafalı ve bir de Noel şapkasını giymiş. Allah'ım ya sabır. Bu hangi oyun yaptı? Hangi yapımcı bu ya? Ha dur, yapma yapma yapma. Dur dur dur. Dur dedim ya. Kafa çok karıştırdı bana. Beri. Beri dedim gene öldü. Yeter artık. Çift zıplama ne ya? Aa! Fake yer miyim? Hadi bakalım. Oh! Aa, bu gitsin ya. Bu ne ya? Bu. Ana ölmedi. Olmadı. Lan lan. Oo, zordu neyse. Ama oraya gitmek istemiyorum. Oh. Yani burada eskiden yoktu. <coughs> Hemen biliyorum zaten. İkinci kez gelmem bu. Ay orası değil ya. <coughs> Bilerek ok yapmışlar bir de ya. Lan! Abi oradan nasıl geçeceğim? Oha 17 dakika olmuş. Dakikada. Bunu izleyebilecek misiniz? Ah! <coughs> Videoda kaçıncı kez videoda şu an kaç tane tuzağa düştüğümü hiç bilmiyorum. Herhalde <laughs> 50 kere düşmüşümdür. Ah! Koş koş. Tamam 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 tamam. Uy. Evet kaydık. Ve aşama 8'e geçiyoruz. Az kaldı lan. 2 bölüm kaldı. <coughs> Şimdi nereye geleceğinizi hiç bilmiyorsunuzdur. Ya abi burası çok zor ya. <coughs> Baksanıza hava estiriyor. O esiyor ya işte bak. Hayır burası kaygan, burası kaygan. Lan! Hayır. Hayır. Allah'ım ya. Abi en başa sokuyor sizi bir de ya. Çok saçma.
Bakın. Ama denemek de istemiyorum ki. Evet. Noob. Noob oldum. Aa, Allah. Ya. Abi ben 2 dakikalık ben durdurayım bu videoyu, geçeyim size söyleyeyim getireyim ben bu videoyu. Buraya geçeceğim de ben artık uğraşamam vallahi. Bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Yani tek de geçtim zaten. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Lan. Hayır hayır hayır. Sen git git git. Heh. Siz herhalde birisini unuttunuz ya. Bizim nerede bu dünyanın en, en iyileri? <laughs> Yani bilmiyorsunuz şu an ama. Nerede bizim bu kaslı ya? Bak orada kaslar var ya bizim. <coughs> 6 bölümde görmüyoruz. Koş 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 koş. Oy, ne olmuş? Ne olmuş ya sana? Allah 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 Allah. Abi 20 dakika olacak. Bu videoyu nasıl yetiştireceğim? Neyse. Ama az kaldı. Bitireceğim. Az kaldı ya. Size göstereceğim bunu. Abi bak yemin ederim ben bu oyunu kaç kere bitirdim. Kaç kere bitirdim. Lan. Abi kafama kar topu düşüyor. Koş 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 koş. Bir anda kafama kar topu geliyormuş. Ne oluyormuş sonra? Acaba belki checkpoint almamışım. Belki en başa ışınlanmışım. İnternetim gidiyormuş. <coughs> Abi kötü olur ama bayağı. Buraya da geçelim. Aşama 9. Aşama 9'a da geldik. <coughs> Abi o 25 dakika olur ya. Bilmiyorum. Aşama 9 da zor değil yani de biraz zor dedim ama ölmedim. Çok saçma. <coughs> Çok saçma. Abi biz Mars'a geldiğinizi sanıyorsunuz ama biz gezegendeyiz ya da Mars'tayız. Biz yanardağda mıyız ya? Bilmiyorum. Biraz yanardağda gibiyiz gibi ama lav var. Aa! Tek de geçtim ya. Lan! Hayır! Bak, bakın. Bak speedrun'ı görüyorsun. Böyle speedrun olur. Hayır hayır hayır. Lan! Ya abi git ya. Burada eskiden kuru kafa vardı ama kuru kafa yok. Kaldırılmış. Niye o kuru kafayı kaldırdın? Görsünler diye. Ama çok efsane gibiydi. Yeni bir yaratıktı resmen. Ben ilk defa oynadığımda hem de. Çıldırı çıldırı oynadım ya. Bir 5. bölümdeki labirenti bile bulamamıştım.
Abi ilk defa oynuyorsanız sakın oynamayın. Çok oynamanız lazım. Yani ilk defa oynarsanız çıldırırsınız. Şuradan geçiyoruz. Buradan da geçiyoruz. 20 22 dakika olmuş. Of! Abi yetiştiremeyeceğim he, söyleyeyim. Bunu yetiştiremem ama işte 9'a kadar geldik zaten. Neyse sadece 40 neyse ki. Lan! Lan şey gelecekti. Of! Ha geliyor. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ah! Oğlum, fark etmemişim. Hayır hayır hayır, değme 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 değme. Ne oldu lan? Lan lan! Oh. <coughs> Hangi topla yapsam acaba? Hangi bir ortada diyorsunuz herhalde. Bakın orta değil aslında. Ortaya bakın. Şuna bak. Ne koymuşlar bir de. <coughs> Bunu seçelim. Ama evet buymuş. Diğerini görseydiniz keşke ama aşamadan geçelim hemen. <coughs> Ve 23 dakika ve son bölüm. Yani başka bölüm yok zaten. 40 dakika falan olmaz zaten bu bölümde. Acaba senin için bu video bu acaba part 1'de kalsam mı? Part, part, part olmasın ya. Ve yeni bir karakter gelmiş ve noob. Evet, noob bir karakter. Niye bir noob karakter acaba gelmiş? <coughs> Noob. Evet, aşama onda noob koymuş bize, bizim için. <coughs> Ama aşamanın yani çok zor da değildi. Zor biraz yani. Ama bayağı bir kolay. Bayağı bir kolay. Woohoo! Nasıl atladık? Ay buraya geçemem ya. Buraya ya. Buraya. Ha geçtim. Lan. Aa, hayır burası oldu. Hayır hayır ya burası kötü. Burası kötü. Tam ölmedim. Burası cidden kötüydü söyleyeyim. İyi burnuna bak. Of. Çocuğum sen niye yüzünü yıkamıyorsun? Adam bembeyaz olmuş. Neyse. Allah'ım ben bunu görmek istemiyorum. Artık yeter. Geçmek istiyorum bu bölümü. Ve az kaldı. Geliyor. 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 Geliyor boss. Buna lan. Buna oğlum titan yok. Neyse. Ha o değil doğru.
Ve Titan. Ve patrona girdiğinizde yani bir şey değil bu ya. Ama buna girmek istemiyorum. Bunun chapter 2'si var. Bunu sonra yayınlarız. Kanala abone olmayı ve beni atacağım. Kanki beni görüyorsan yani kanki beni bu izleyeceksen videoyu yani çok fazla olabilir süresi. 25 dakika olmuş, hemen kapatayım. Görüşürüz ve bay bay. Kanala abone olmayı ve izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.